Herkese merhabalar Janti oyuncuları, ben Freaks. Bugün sizlerle beraber Janti Roleplay forum sayfamızda nasıl bir oyuncuya şikayet açabilirsiniz, sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk öncelikle forum.jantiroleplay sayfamıza geliyoruz. Ardından forumumuza kayıtlı değilseniz bir hesap oluşturuyorsunuz. Hesap başarıyla oluşturulduktan sonra hesabınız bir onay sürecine giriyor. İşte onay süreci de onaylandıktan sonra artık forum sayfasına erişebilir olacaksınız. Arkadaşlar, diyelim oyundasınız, birisi araç ezdi ya da size silah sıktı diyelim. O oyuncuya kanıtlarınızla beraber şikayet açmak istiyorsunuz. Bu sayfaya geldikten sonra oyuncu şikayetleri kısmı var. Buraya geliyoruz. Burada şikayet şablonumuz var. Burası çok önemli. Yeni sekmede açıyoruz bunu ve yeni, yeni konu aç diyoruz. Arkadaşlar, burası çok önemli. Burayı dikkatli izleyin. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada örnek bir şikayet şablonu var. Bunu şöyle kopyalıyoruz şuraya kadar. Kopyaladıktan sonra konu içeriği bölümüne yapıştırıyoruz. Şu şekilde. Yapıştırdıktan sonra konu başlığı diyelim. Buraya şikayet etmek istediğiniz oyuncu. Örnek benim IC adım Abuzer Kıyıcı. Hemen buraya Abuzer Kıyıcı. Şu anki tarih neyse 30.09.2022 değil mi? Hemen şöyle yazıyoruz. 30.09.2022 dedikten sonra rapor ettiğiniz oyuncu kısmına tekrardan Abuzer Kıyıcı yazıyoruz. Olay tarihi kısmına işte diyelim ki SS'inizde olay tarihi neyse, nasıl diyeyim, diyelim o da 30.09, şöyle yazıyorsunuz 30.09.2022. Olay saati bölümüne de o olay hangi saatte yaşandıysa zaten SS'inizde belirtiliyor. Örnek olarak diyelim ki 16.00'da yaşandı bu olay. Karakter adınız sizin IC adınız diyelim. Mesela Mert Altre Kara diyelim. Kural ihlali örnek olarak ben Kardiyem'den örnek vereceğim. Kardiyem araçlar birisi rastgele ezdiyse Kardiyem'e giriyor. Kuralı nasıl ihlal etti kısmına işte arkadaşlarımla rol yapıyordum. Gelip beni sebepsiz yere ezdi diyelim. Kanıtlar da arkadaşlar, kanıtlarınızı direkt SS'i buraya yapıştırdığınız zaman olmuyor. Buraya hızlıresim.com yazıyoruz. Şu linke gitmeniz lazım. Daha sonra arkadaşlar SS'lerinize buraya fazla takmayın arkadaşlar. Bilgisayarım biraz yavaş, kusura bakmayın. Biraz bekletiyorum. Arkadaşlar, Meta'ya sağ tıklıyoruz. Dosya konumunu aç diyoruz. Bu arada oyundan F12 tuşuyla SS alabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında screenshot bölümüne geliyoruz.
Burada arkadaşlar işte SS var. Örnek olarak ben bunu alayım, şöyle şuraya yapıyoruz, yapıştırıyoruz ve yükle butonuna basıyoruz. Diyelim ki bizim şikayetimiz bu SS diyelim. Yükledikten sonra yükleme başarılı diyor. Resim sayfası var burada. Burayı kopyalıyoruz arkadaşlar. Şikayet şablonu bölümüne yapıştırıyoruz. Eğer sizi araçla ezdi veya sıktı, yumruk attı vesaire olursa oyunumuzdan slash hasarlar yazıp oranın da SS'ini koymanız lazım buraya. Eklemek istedikleriniz cezalandırılsın diyoruz ve yeni konuyu gönder butonuna basıyoruz. Ben şu anda göndermeyeceğim. Arkadaşlar bu şekilde şikayet açabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.